Arkadaşlar bugün de bir tane şey çekiyoruz arkadaşlar. Saçma sapan <laughs> şeyler çekiyoruz. Yani siz bu çektiğimiz şeyleri şimdi TikTok'la karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Bunun TikTok'la hiçbir alakası yok. Biz şimdi saçma sapan şeyler yapacağız. Mesela İpek gelecek markete diyecek ki lütfen bana çikolata verin. Ben diyeceğim tamam, çikolata bitmiş. İpek de diyecek ki olamaz öyle bir şey. Çikolata hep olur. Olamaz diyecek mesela. Böyle saçma sapan <laughs> ama komik ve eğlenceli bir şey yapacağız. Bu arada benim kanalımda da bir sürü saçma sapan video var. Onları da izleyebilirsiniz.
Ben yarışmada kesin birinci olurum. Şimdi doğru cevapladım. Evet, sonuçlar budur.
Evet, kaçıncı olduğunuzu merak ediyor musunuz?
Evet.
Sonuncu olmuşsunuz. <laughs> Arkadaşlar birinci videomuz bitti. Gerçekten ben bunu yaparken gülüyorum. O yüzden arada çok videoyu dondurduğum var. Cidden çok biz bile gülüyoruz yani. Çok komik şeyler oluyor bazen. Hani ben de gülüyorum. <laughs> Videoyu çok donduruyorum arada sırada. Benim kanalımda çünkü saçma sapan şeyler var.
Kim bunu yaptı?
Oradan biliyorum. Arkadaşlar şimdi size videonun başında söylediğim şey yapacağız. Bu size komik gelmeyebilir çünkü zaten söyledim. Ama biz yine de ben bunu planladığım için yapıyorum. 3.
Evet, markete gel.
3.
Evet, şimdi çikolata alma vakti.
Hadi.
Çikolata, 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 çikolata. Dur bakayım. Ben çikolatanın yerine kasaya koyayım. Çikolatalar nerede?
Çikolata kalmadı.
Olamaz, olamaz, olamaz. Her zaman çikolata olur.
Bitti işte, ne yapalım. Evet arkadaşlar az önce videoyu kestim, az kalsın gülecektim. Ama kesmeme gerek yokmuş, gülmedim. Neyse bu da bitti. Çık bari marketten de tam olsun. Neyse bir sonraki şeyimize bir geçelim.
Ben bu balonu sıksam patlar. Ben çok güçlüyüm. Çünkü ben çok güçlüyüm. Evet, patladı.
Dın dın dın.
Oo, patlamamış.
Dın dın dın.
Neyse bir daha deneyeyim. Boom. Evet, galiba patladı.
Dın dın dın.
Evet, patlamamış. Neyse bir daha deneyeyim. Üçüncü ne yapalım?
Dün dün dün. Dış. Evet arkadaşlar, şu anda o videonun devamını çekiyoruz ve İpek şu anda videoda değil. Biraz önce balonu patlatmaya çalışmıştı. İpek gene de ne? Boom! 3
Ya bu nasıl bir şans?
3
Videolarken patlamıyor.
3.
Videodayken şans.
Evet arkadaşlar, şimdi bu saçma sapan şeyimiz de bitti. Bir sonrakine geçmeyeceğim. Ama arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bir tane oyun vardı arkadaşlar. Merak etmeyin, oyun videolarına başlamıyorum. Onda bir tane biri var. O bana çok haberci gibi geliyor. Bir tane adam elinde telefon. O bana habercinin teki gibi geliyor. O oyunda onu göstereceğim arkadaşlar bundan sonra. Ve işte abidik gubidik reklamlar, haberler, o öyle şeyler yapacağız. Yani oyun oynamayacağım ama haberler yapacağım. Bence güzel olacak. Eğlenceli olacak. Monkey, sen ne düşünüyorsun bu konuda?
İyi düşünüyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada yaz gelmek üzere. Bir dondurmayı erittikten sonra çileği böyle su haline getirip dondurmaya kattıktan sonra dondurmayı tekrar dondurup o başta çıkarıp erittiğimiz dondurmaya da bandırıp dondurmanın beyaz dondurmanın çilekli halini yapmayı çok yakında yapacağız arkadaşlar. Bir yaz gelsin. Şu anda ilkbahar, biz dondurma yiyoruz. Ama bunu yazın yaparız diye tahmin ediyorum. Biz bir de makas yapacaktık. Raptiye yok. Yani alamıyoruz yani. Bir de bazı adamlar diyor ki alın hemen yapın yapın yapın. Nasıl yapın?
Bizde Rabbim var köpekler.
Aynen İpek'in dediği gibi. O son saçma şeyi de sona eklemek istedim. 5 dakikaya tamamlamak için
Neden beni gösteriyorsun şimdi bu yukarıya?
bir şey yok. Son 5 dakikayı da tamamladık arkadaşlar. Eskiden ben hep 5 dakika yapıyordum. Yani 6 dakikaya geciktirmiyordum. 5.44, 5.59 ama 6'ya hiç geçmiyordu yani. Öyle şeyler yapıyordum. Şimdi bayağı bir uzadım. İpek son olarak bir dans et şöyle şöyle. Görüşürüz, görüşürüz, görüşürüz. Arkadaşlar bunu unutmazsam her videonun sonunda bunu yapacağım sanırım. Görüşürüz.